Sonra cümbüş sahneye gelmiş bulunuyor ve hemen bir çıkış noktası almak için seyircilerimize sıradaki soruyu soruyorum. Ee, sen de cevap verebilirsin Levent'ciğim, burada aklına bir şey gelirse.
Tamam.
Alet çantasında bir alet olsanız hangisi olurdunuz? <laughs> Alet çantasında bir alet olsanız hangi alet olmak isterdiniz? Evet, yavaş yavaş şöyle. Evet, alet çantasında bir
Darbeli matkap.
Alet çantası.
tırnak makası. Başka sen?
Matkap.
Matkap. Vay be, maşallah sana. Evet, başka?
Pense.
Pense. Başka alet? İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarı.
Sen mi?
Levent'ciğim, senin aklına bir şey geldi mi bu arada? Tamam.
Yok, karga burun güzel ama. Karıştıracak ya. Tamam, İngiliz anahtarı.
İngiliz anahtarı.
Karga anahtar, tamam.
Hep beraber sayıyoruz arkadaşlar. Sıfır demeyeceksiniz. Üç, iki, bir. Buyurun.
Viktor.
Buyurun hanımefendi.
Anahtarımı bulamıyorum tatlım. Nereye kaldırdın?
Aa, nereye koyduysanız oradadır hanımefendi. Aa, boş liraya bir lavanda, deste kopisfo, trişka lira efendi, deste sizin arkanızdan ben her şeyinizi toplamaktan bıktım.
Viktor, haddini bil. Karı koca kavgasına döndürmeyelim mevzuyu.
Aman hanımefendi, aman artık dönecekse de dönsün, bıktım, usandım, yemin ediyorum forifisanta. Geste korabili bijanti, dişte korofisa folanta, labrişkole bilanti, dışte porefikaza, karımdan bu kadar laf istiyorum ben ya.
Oldu olacak. Oldu olacak, diş macununu ortadan sıkıyorsun dedi. İyice saç baş girelim ha.
Evet, diş macununu ortadan sıkıyorsunuz. Ne oldu? Neye şaşırdınız?
Ba Bala fosho.
Aa.
Plaka no sofo lo fole che na pala forescita e naga meka fida ferman imzalatacağım sana. Bu ay maaşın yok Viktor.
Hanımefendi zaten benim burada işe başladı başlayalı zaten adam gibi maaş aldığım yok ki. Tabi hosta bila vilante, castero kişofondi, labarto kişonta, deste körede yan masana iki maaş veriyorlarmış. Hiç biz bu konağa girdik anasını satayım, ne sigortası var, ne emekliliği var, ne... Ya ben tiksim foşlara ve yanda. Dabırmışko, fosre, dıbırmışko bilevente, çeker giderim yemin ediyorum.
Viktor lütfen bak ellerin titriyor sinirden. Soytarı, soytarı buraya gel soytarı.
Ke sorti lafin partesta galantişkal, kim haftela kantar totoş, ke partela bulamadım kendim geldim. Soytarı uykuda.
Zira bu Viktor benim canımı sıkıyor Tatlım Margaret.
Son otuz.
Nedir? Vic- Victor'a çok yükleniyorsun Clarence.
Ne nedir?
Miftor kaştiralakante, sirtoşki papartaf, tirtalakante stokorofon. Anlatabildim mi?
Çok iyi anladım. Harika anladım. Kelimesi kelimesine tekrar edebilirim ama sakın sorma.
Victor biliyorsun bizim aile yadigarımız. Ona kötü davranma Clarence. Çünkü o Petov, Kestake, Konişta, Moftela. Allah be erkeğe bak.
Çok iyiymiş bu ya.